Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videonun konsepti biraz diğerlerine göre değişik olacak. Bugün biraz farklı bir konudan bahsedeceğiz. Gerek Instagram üzerinden gerekse buradaki videolarımın altında bana çok fazla soruyordunuz. Dişlerinize bir beyazlatma işlemi yaptınız mı? Ya da hiç tel taktınız mı diye çok fazla soru geliyordu. Ben de genel olarak diş sağlığı ile ilgili bir video çekmek istedim. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Diş sağlığı deyince benim aklıma ilk olarak diş hekimleri geliyor ve diş hekimlerinden ne kadar çok korktuğum geliyor. Bilmiyorum şu an bu videoyu izleyip benim kadar korkan başkaları var mı ama dişçi koltuğuna oturmak demek benim için böyle hayatımın en büyük korkularından bir tanesi gerçekten. Dişimi mesela temizletmeye bile gittiğim zaman dişçide inanılmaz geriliyorum. Üç gün önceden uykularım kaçmaya başlıyor. Ki benim son zamanlarda gittiğim diş hekimlerim, ikisi de çok sevdiğim arkadaşlarım. Hatta onların da çok güzel bir blogu var. Belki bilenler vardır aranızda. Ona rağmen korkumu bir türlü yenemiyorum. Mesela dişçi koltuğuna oturduğumda sürekli şu şekilde oluyorum. Ellerim böyle burada oluyor. Sürekli böyle ne yapacaksınız? Canım acıyacak mı? Şöyle olacak mı? Böyle olacak mı? Gibi inanılmaz korkularım var. Ama aslında zaten bu korkularım için bence haklı bir sebebim var. Çok uzunca bir süre ortodontik tedavi gördüm dişlerim için. Yani e, süt dişlerim çıkıp yerine yenisi geldiği zaman dişlerim tamamen şöyleydi diyebilirim yani. Hepsi birbirinin üstündeydi. O kadar kötüydü ki eğer tel takmamış olsaydım şu an büyük ihtimalle böyle konuşurken hani şöyle falan yapmak zorunda kalırdım. Çok kötüydü dişlerim. Ailem çok fazla baskı yaptı ben küçükken. İşte gidelim tel takalım falan diye çok korkmama rağmen kabul ettim. Önce bu çıkarılabilenlerden taktım. Biliyorsunuz bu damaklıklı olanlardan. Onlarla yapamadım. O damaklıklı olanlar biliyorsunuz çıkabiliyor. Gece mesela takıyordum annem kızmasın diye. Sonra dayanamadığım için çıkartıyordum. Sonra bu braketlere geçtim. Yani temelli takılan tellere geçtim. Ve o braketli tellerin de tam sekiz yıllık bir macera yaşadık. sekiz yıl boyunca sürdü benim ortodonti tedavim. Bildiğim kadarıyla çoğu kişininkine göre benimkisi çok uzun sürdü ama dişlerim çok kötü durumdaydı. dört tane sağlam dişim çekildi. Tam o arada yirmilik yaş dişlerim çıkmaya başladı aşağıdan. Onlar ameliyatla alındı falan. sekiz yıl sürdü ama bence sonucuna değdi. Şu an böyle şöyle gülümsememin haklı gururunu yaşıyorum resmen. Sizden de çok fazla soru geldi bu zamana kadar. Tel taktın mı, dişinde beyazlatma var mı diye. Evet, şu an böyle gülebiliyorum ama sekiz senelik tel macerasının sonunda tellerim çıktığında böyle gülemiyordum. Çünkü dişlerim inanılmaz sapsarıydı ve böyle üstlerinde kare kare resmen braketlerin, o tellerin izi vardı. Ben ne kadar dikkat etmiş olsam da kola içmeme ya da doktorumun verdiği kurallara uymaya ister istemez dişlerimde bir aşınma vardı. Onun üstüne dişlerimin üst, şu üst ön kısımlarına işte dolgular yapıldı falan. Ben özel bir beyazlatma işlemi uygulamadım çünkü zaten dişlerim çok çok hassas olduğu için doktorum önermemişti. Ama o zamandan beri dişi birazcık daha beyazlatmaya yönelik diş macunlarını tercih etmeye çalışıyorum. Bu aralarda kullandığım ve denediğim yeni bir ürün var. Size de onu paylaşmak istedim.
İpana'nın üç D White Perfection isimli diş macunu. Bunu bu ara reklamlarda da görüyorsunuzdur. Shakira'nın olduğu, böyle dişlerinin bembeyaz olduğu bir reklam var. Benim de ilk dikkatimi orada çekmişti. Sonrasında biraz araştırma yaptım. İlk dikkat ettiğim şey içinde minik minik partiküllerin olduğuydu. Hani yüzümüze peeling yapıyoruz ya böyle haftada iki, içinde küçük tanecikler var. Daha pürüzsüz olmasını sağlıyor. İki hafta önce de ürünü sizlerle paylaşmak adına ben kendim deneyimlemeye başladım. İlk dikkatimi çeken şey şu oldu. Hani biraz önce bahsettiğim gibi cildimize peeling yaptığımızda böyle inanılmaz soft, böyle pürüzsüz, o bütün pütürüklerden arınmış bir görüntü olur. Diş macununda da aynı efekt vardı. Hani şöyle kendinizi şöyle yapmaktan alamazsınız ya. Normalde kullandığım diş macunlarından gerçekten farklı olarak bir beyazlık verdiğini fark ettim iki haftadır. Dişlerim çok hassas olduğu için ve dişlerimle ilgili daha önce yaşadığım bu sıkıntılardan ötürü ürün seçimi konusunda biraz hassasım. Bir de açıkçası benim için diş macunun tadı çok önemli. Buna birazcık gülebilirsiniz, diş macunun tadı mı olur diye, ama bazıları böyle fazla keskin, fazla ferah, böyle hani huh oluyor ya. Bunda öyle bir şey yok. Gerçekten ayarında bir ferahlık veriyor. Sizin de aranızdan tel takanlar ya da benzer problemleri yaşayanlar varsa aşağıda bana yorum yazmayı lütfen unutmayın. Yakın zamanda yeni videolarda görüşmek üzere.